Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar ve formasyon kalktı. Şimdi arkadaşlar formasyonun kalkmasıyla alakalı size bununla alakalı yaptığımız videoda her zaman ne diyorum ben? Resmi yazı önemli olan, resmi yazı önemli olan sürekli söylüyorum size. Bir resmi yazı ortaya çıktı. Yalnız şunu söyleyeyim, bu size yönelik yapılan bir açıklama değil. Bu ne açıklaması peki? Bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın Yükseköğretim Kurumu'na gönderdiği yazı. Bu yazıyı Yükseköğretim Kurumu da üniversitelere yollamış. Yani diyor ki kısacası artık formasyon kalktı. Bizim 2023 eğitim vizyonu planımız çerçevesinde artık öğretmenlik mesleğinin yani anlatan o kurs olarak verilen şey artık yüksek lisans, tezsiz yüksek lisans şeklinde verileceği söyleniyor. İsterseniz yazıya bir hep beraber bakalım. Yazıda bize demiş ki, bize değil tabii ki üniversitelere demiş. <laughs> Bakanlığımızın 2023 eğitim vizyonu belgesinde sertifikaya dayalı olan pedagojik formasyon uygulaması kaldırılarak yerine lisansüstü düzeyde programların açılması hedefine yer verilmiştir. İşte devamında da diyor ki bu çerçevede pedagojik formasyon sertifikası eğitimi kısmı yönetmelikten kaldırılmıştır diyor.
Evet arkadaşlar, aslında bir sürü kişi formasyon alıyordu.
Yani şu anda
Bunlardan bir tanesi de benim geçmişte aldım. Yani bunun kaldırılması zaten söylenmişti bakanımız tarafından.
geçen sene hep söylemişti bakanımız.
Yani bununla ilgili bir videoda çekmiştik biz zaten. Hani bunun bu şekilde olacağını bekleniyordu artık. Ama şu anda
Yani aslında söylenenin uygulaması bu şu anda.
evet
Dolayısıyla arkadaşlar yani şu anda olan hani sadece bizim diğer videoda söylediğimiz şeyin devamı. Peki hocam bundan sonra ne olacak? Biz ne olacağız? Tabii ki merak ettiğiniz şey bu ve haklısınız. Birincisi biz verilen hakkın geri alınmayacağı düşüncesindeyiz. Yani muhtemelen mesela İngiliz Dil ve Edebiyatı mezunuysan ve formasyon almışsan muhtemelen bunu kullanabileceksindir diye düşünüyoruz. Bu bir tahmindir arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı bunu yazıya dökmeden hiç kimse bilemez arkadaşlar.
bilemeyiz.
Biz değil, hiç kimse bilemez. Dolayısıyla hani bizim tahminimiz bu yönde. Peki ikinci sorunuz. Hocam bundan sonra ne olacak? Bizim yine tahminimiz şu yönde. Yazıda demiş ya arkadaşlar bundan sonra tezsiz yüksek lisans programları olarak açılacak diye. Benim tahminim şu. Yani öğretmenlik tezsiz yüksek lisansları açılacak ve atanmaya hak kazanan arkadaşlar, mesela ben diyelim İngiliz Dil ve Edebiyatı mezunuyum ve atanmaya hak kazandım. Atanmaya hak kazanan arkadaşlara Milli Eğitim Bakanlığı bunu ücretsiz olarak verdirecek. Tahminim bu yönde. Bu söylenmişti zaten. Hani Milli Eğitim Bakanlığı ücretsiz olarak bunu size sağlayacak diye. Bir diğeri de şu. Ben İngiliz Dil ve Edebiyatı mezunuyum ama atanmak istemiyorum ya. İstemiyorum, özelde çalışacağım. Zorla mı yani? Tabii ki zorla değil arkadaşlar. Bu durumda da muhtemelen sonuçta bu tezsiz yüksek lisans ya. Sen bunu paranla da özelden alabileceksin yani. Hani özelden derken özel olarak kendin kamu çerçevesinde olmadan da alabileceksindir. Yani bana en mantıklı gelen yöntem bu olacağını düşünüyorum. Muhtemelen dediğim gibi verilen hakkın geri alınmayacağından dolayı, hani muhtemelen diyorum yine, Tahminimiz bu yönde. Önceden almış olanlar hakkını kullanabileceklerdir diye düşünüyorum. Ama bundan sonra artık üniversitelerin bünyesindeki tezsiz yüksek lisans olayı bitti.
Kaldırıldı arkadaşlar.
Başka arkadaşlar formasyonu olanlar tekrardan alacaklar mı? Hayır, gerek yok diye söyledik. Bundan sonra bölüm mezunları ne yapacak hocam? Dediğimiz gibi bundan sonra bölüm mezunları zaten bakanımız geçen sene söylemişti ve diğer videomuzda da anlatmıştık. Bakanımızın dediği gibi bölüm mezunları bundan sonra formasyon almaya gerek olmaksızın KPSS'ye girecekler. Yani aslında bu bölüm mezunlarının işini kolaylaştıran bir düzenleme.
Kolaylaştırır.
Yani eşim mesela şu durumda olsa, hani atanmamış olsa şu anda matematik mezunu olarak KPSS'ye girecekti. Atanmayı garantiledikten sonra ona öğretmenlik tezsiz yüksek lisansını bakanlık verdirecekti arkadaşlar. Dolayısıyla bu sizin işinizi kolaylaştıran bir şey. Atanma kılavuzu çıkınca veya yönetmelik komple değişince veya bakanımız veya bakan yardımcımız gibi hani üst düzeyde bir kişi hani çıkıp açıklama yaparsa ancak o zaman arkadaşlar bu işin ayrıntısını tamamıyla öğrenme durumunda oluşur.
Yani o zaman durum netleşecek arkadaşlar. Yani şu anda tabii biz bir şeyleri öngörüyoruz, bir şeyler söylüyoruz ama tabii bunların kesin bir şeyi yok şu an içerisinde. Yani bundan sonra ne olur ne biter bunu ancak yazı geldiği zaman ya da bakanımız açıklama yaptığı zaman öğrenebileceğiz.
Ancak ayrıntılı bir açıklama veya dediğim gibi kılavuzda çok ayrıntılı oluyor. Yani atanma kılavuzunuz ortaya çıktığı zaman göreceğiz zaten neyin ne olduğunu. Veya dediğimiz gibi yönetmelik net olarak komple değişirse veya işte genelge çıkarsa vesaire vesaire bu iş net olarak ortaya konacaktır. Bu şekilde arkadaşlar bakanımızın açıklamaları belli zaten. Bu doğrultuda diğer videomuzda da bahsettik zaten. Dediğimiz gibi arkadaşlar her zaman son sözü MEB söyler ve her zaman şunu unutmayın, devletin dili yazıdır. Bunu size her zaman söylüyorum arkadaşlar. O yüzden yani böyle yorumlara, uydurma haberlere hani kale almayın. Siz KPSS'nize çalışın, çok çalışın, çok çok çalışın, atanmayı hak edin. Zaten hani sizden öğretmenlik hakkının alınacağına dair hiçbir söylenti, hiçbir şey yani kulağımıza çalınmadı, ortaya çıkmadı, hiç bu yönde bir haber çıkmadı arkadaşlar. Bu şekilde. Teşekkür ediyoruz bizleri takip ettiğiniz için. Görüşmek üzere bir dahaki videolarımızda. Bay bay.
Görüşmek üzere.